Ebu Cehil İslam tarihinin en tartışmalı figürlerinden biridir. Asıl adı Amr bin Hişam olan bu kişi Mekke'nin Mahzumoğulları kabilesine mensup, güçlü, zengin ve nüfuzlu bir liderdi. Ancak İslam'ın ilk yıllarındaki tutumu nedeniyle tarihte genellikle cehaletin babası anlamına gelen Ebu Cehil lakabıyla anıldı. Peki onu bu kadar önemli ve nefret edilen bir figür haline getiren neydi? Gelin onun hikayesine yakından bakalım. Amr bin Hişam zengin bir aileden geliyordu ve Kureyş toplumu içinde sözü geçen bir liderdi. Özellikle Mekke'nin ekonomik düzeninde büyük bir pay sahibiydi. Ticaretle uğraşıyor, Kabe etrafındaki ticaretin düzenlenmesinde önemli bir rol oynuyordu. Mekke, ticaret yollarının kesiştiği ve kutsal bir şehir olarak ekonomik açıdan oldukça zengindi. Ancak bu düzen sınıfsal farklılıklara dayanıyordu. Zenginler servetlerini korurken köleler ve fakirler büyük zorluklar çekiyordu. İşte İslam bu eşitsizliği ortadan kaldırmayı hedefliyordu ve bu Ebu Cehil gibi liderler için büyük bir tehdit oluşturuyordu. Hertz, Muhammed peygamberliğini ilan edip Allah birdir dediğinde Ebu Cehil bunun sadece dini bir çağrı olmadığını hemen fark etti. Bu mesaj sadece putperest inançları değil, Mekke'nin mevcut ekonomik ve toplumsal düzenini de kökten değiştirebilirdi. Ebu Cehil'in İslam'a karşı düşmanlığı tam da bu noktada başlamıştı. O Kureyş'in düzenini korumak ve kabilesinin liderliğini devam ettirmek istiyordu. Hertz, Muhammed'in Haşimoğullarından gelmesi de işleri daha da zorlaştırdı. Çünkü Mahzumoğulları ile Haşimoğulları arasında uzun süredir devam eden bir rekabet vardı. Ebu Cehil'in İslam'a karşı tutumu sadece sözlü değil, fiili bir muhalefeti de içeriyordu. Bilal-i Habeşi'nin gördüğü işkenceler bunun en çarpıcı örneklerindendir. Bilal Müslüman olmuştu ve tevhid inancını haykırıyordu. Ebu Cehil onu kızgın kumların üzerine yatırır, göğsüne ağır taşlar koyar ve Lat ve Uzza'yı öv, Muhammed'in dininden dön diye baskı yapardı. Ancak Bilal Allah birdir diyerek direnişini sürdürürdü. Ebu Cehil'in düşmanlığı sadece kölelerle sınırlı kalmadı. Hertz, Muhammed'i Kabe'nin yanında namaz kılarken gördüğünde ona hakaret eder, çevresindekileri Müslümanlara karşı kışkırtırdı. Ancak Hazreti Muhammed her seferinde sabırla bu saldırılara karşılık vermez, mesajını yaymaya devam ederdi. Ebu Cehil ise İslam'ı bir an önce yok etmek için her türlü yolu deniyordu. Ebu Cehil'in bu mücadelesi Bedir Savaşı'na kadar sürdü. Bedir, Müslümanlar ile Kureyş arasında yapılan ilk büyük savaştı. Ebu Cehil burada Mekke ordusunun liderlerinden biriydi. Ancak savaş Müslümanların zaferiyle sonuçlandı ve Ebu Cehil öldürüldü. Onun ölüm haberi Müslümanlar için büyük bir zafer anlamına gelirken Kureyş için tam bir yıkım oldu. İslam kaynakları Ebu Cehil'i bir zulüm ve kibir sembolü olarak tanımlar. Ancak modern tarihçiler onun toplumsal düzeni ve ekonomik sistemi korumaya çalışan bir lider olduğunu öne sürer. Ebu Cehil'in düşmanlığı sadece dini bir inanç çatışması değil, aynı zamanda kabileler arası rekabet ve ekonomik çıkarların bir yansımasıydı.